Merhabalar. Ben Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Burak Özçetin. Üçüncü Pierre Bourdieu Sempozyumu on dört on beş Nisan tarihlerinde Akdeniz Üniversitesi'nde toplanıyor.
Cent mille musiciens. Un jour cette air
Sosyoloji dünyasının en önde gelen çağdaş isimlerinden biri olan Fransız sosyolog Pierre Bourdieu'den esinle başladı etkinlik serisi. İlki Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi'nde toplanan sempozyumun ikinci buluşması Denizli'de Pamukkale Üniversitesi'nde gerçekleşti.
padam,
Doçent Doktor Özgür Arun, Doçent Doktor Burak Özçetin ve araştırma görevlisi Çağrı Elmas koordinasyonu ile organize edilen sempozyumda iki gün boyunca on bir ayrı oturumda kırkın üzerinde araştırmacı birbirinden ilgi çekici araştırmalarını paylaşacak.
padam, padam, c'est un air qui me montre du doigt.
Son yıllarda Türkiye'de genelde ilişkisel sosyolojiye, özel olarak da Bourdieu sosyolojisine olan ilgide kayda değer bir artışın olduğunu gözlemlemek mümkün. Bourdieu sosyolojisi araştırmacılar için çekici kılan iki husus, tözcü ve spekülatif yaklaşımları reddi ve sosyal bilimler içerisinde çok farklı geleneklerle canlı bir diyalog halinde olması. Böylesi bir iddiayla üçüncü Pierre Bourdieu Sempozyumunda Bourdieu'nun eserleri ve yöntemi etrafında çalışan, Bourdieu sosyolojisi ile eleştirel bir diyalog içerisinde olan pek çok sosyal bilimciyi yeniden bir araya getiriyoruz.
Des amours sur cette terre qui va toujours
Sempozyumda Bourdieu'nun alan, sermaye, beğeni üçlemesinden hareketle onun habitus, doksa, düşünümsellik gibi kavramlarını çalıştıran, tasasına uygun biçimde birikimini sahaya yansıtabilmiş çalışmalara yer veriyoruz.
qu'on achète au rabais. Padam,
on dört Nisan Perşembe günü sabah dokuzdaki açılış oturumuyla başlayacak olan etkinlik gün boyu diğer oturumlarla devam edecek ve on beş Nisan Cuma akşamüstü sonlanacak. Sempozyumda sanat, siyaset, din, ekonomi, eğitim, beden, spor, toplumsal cinsiyet, sınıf ve elbette ki iletişim gibi konuları ele alan birbirinden derinlikli araştırmaları ve sunumları dinleyebileceksiniz.
c'est défilé.
Konuyla ilintili ayrıntılı bilgi ve programa ulaşmak için internet sitesi adresimiz w w w nokta pierre bourdieu nokta com. on dört Nisan Perşembe günü saat dokuzda Edebiyat Fakültesindeyiz. Başta öğrencilerimiz olmak üzere tüm ilgileri dört gözle bekliyoruz. Görüşmek üzere.